Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son sıfırdan matematik serisinin birinci videosunu yapmıştık. Bu ikinci video. Tam sayılardan bahsetmiştik. Toplama çıkartma işlemlerinden bahsetmiştik. En son işte reel sayılar ve rasyonel sayılardan bahsedecektik. Buraya geçtik. Burada kaldık. Şimdi onlara birazcık şey yapalım. En son bu şeyden de bahsetmiştik. Küçük ve büyük meselesinden bahsetmiştik. Biraz oradan devam edelim. Sonra rasyonel sayılara geçeriz. Rasyonel sayı nedir, ne değildir şeklinde. Mesela sayı doğrusu üzerinde büyüklük, küçüklük yaptığımız zaman tabii bu böyle şeye sonsuza kadar gidiyor tabii. Yani eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar gidiyor. Mesela şurası sıfırı kabul et. Şurada sayılar olsun. Mesela burada x olsun. Şurada y olsun. Şimdi sayı doğrusu üzerinde sağ tarafta kalan sayı daima soldakinden ne oluyor? Büyük oluyor. O zaman biz bunu böyle gösterebiliyoruz. Mesela x büyüktür y şeklinde gösteriyor. Burada x ile y herhangi bir sayı. Tamam mı? Mesela burada da bir tane z sayısı olsun. Yine z, x ile y'nin sol tarafında kaldığı için o zaman z küçük x, z küçük y diyebiliriz. Ya burada bakacağımız bunları da kendi aralarında kıyaslarsak veya da burada t'de yine sağ tarafta kalan ne olacak? Büyük olacak. O zaman t küçük z diyebilirim burada. Bir de büyüklük meselesi var. O da şunun tam tersi. Bak küçüğü hani şunu mesela bununla bunu karıştırıyorsak tamam mı? Şuraya bir tane çizgi at. Şuraya K harfi geldi, gördün mü? O zaman bu işaret küçük olacak. Şuraya bir işaret at. Bu da biraz B'ye benziyor. O zaman bu da büyük işaretidir. Büyük işareti tam bunun tam tersi. Mesela burada nedir? Y sayısı X sayısından büyükse onu da şöyle göstereceğiz. Y büyüktür X şeklinde göstereceğiz. Anlaştık. Bu böyle. Karıştırıyorsak şuraya bir tane çizgi atarsın şuraya. Yani oradan K harfi de gözüküyor bak. Yani şuraya bir tane çizgi attım. K harfi. Bu videoda birazcık şeyden bahsetmek istiyorum. Rasyonel sayılar ifadesine geçeceğim. Onun küme gösterim var. Onu da göstereyim. Biraz kümelere de gireceğiz burada. İstersen bir rasyonel sayılara girelim. Çünkü biz neden bahsettik şimdiye kadar? Doğal sayılardan, tam sayılardan bahsettik değil mi? İşte negatif tam sayı, yani doğal sayılar, tam sayılar, bu iki tane kümeden bahsettik. Şimdi ben rasyonel sayılar kümesini göstereceğim. O da Q ile gösteriliyor. Onun küme içerisinde şöyle ifade ediliyor bak. Önce bir tanımını yazayım, sonra bundan tek tek bahsedeceğim, tamam mı? A bölü B şeklinde gösteriliyor. A bölü B şeklinde olacak. Burada A'lar ve B'ler elemandır, tam sayı olacak.
Şimdi A bölü B şeklinde gösterecek. A'lar B'ler tam sayı. Tam sayıların ne olduğunu zaten öğrenmiştik. Bizim videolarımızda ne demiştik? Biz matematiği sıfırdan alacağız. Mümkün olduğunca en temel şeylerden de bahsetmeye çalışıyorum. Çünkü hitap ettiğimiz kesim yani daha işte matematik temeli ta oturmamış kimseler, yani daha yaşı küçük olanlar veya matematiği temelden en sıfırdan çalışmak isteyenler için. Çünkü hepimiz farklı okullarda okuyabiliyoruz. Herkes bir fen lisesine gitmiyor ya da düz liseye gitmiyor. Neyse işte yani matematik seviyeniz ne olursa olsun biz mümkün olduğunca en temel şeylerden bahsetmek istiyoruz. Şimdi rasyonel sayılarda rasyonel sayılar kümesi Q ile gösteriliyor, tamam mı? A bölü B şeklinde yazacağız bunları. Yalnız A'lar B'ler burada tam sayı olacak. Şurada bir şey daha ilave etmem gerekiyor. O da onu parantez içinde şuraya yazayım bak. Onu da böyle parantez içinde yazayım. B 0 olmayacak. Bak bunu geçen videoda da bahsettik. Payda 0 olmayacak şekilde bir tek 0 hariç bütün tam sayıları yazabiliyorsun şuraya. Yukarı 0 da yazabiliyorsun. Onda da sıkıntı yok. Şimdi A'lar B'ler tam sayı olacak. Yani şu şekilde göstereceğim. Mesela bir tam sayı 1 bölü 2 şeklinde. Tamam mı? Veya 2 bölü 3. Anlaştık mı? Veya işte 5 bölü 2 de olur. Yani şu kısma payda diyoruz. Şu kısma pay diyoruz, tamam mı? Yine A'lar B'ler tam sayı olacak. Onu da nereden çıkarttık? Bak kümelerden hiç bahsetmedik. Biraz da kümelere girmem gerekir. Şurada bak yazdığı şey şu bak. A virgül B elemandır Z. Bak bu Z'yi zaten göstermiştim, tam sayılar kümesi. Bu işaret matematikte şu işaret elemanıdır anlamına geliyor. Tamam mı? Elemanıdır. Yani şu işaret gördün mü? Bunun sağındaki küme olacak. Burası küme. Anlaştık mı? Burası küme. Şunlar da elemanlar olacak. Kümenin elemanları. Kümenin elemanları. Tamam mı? Kümenin elemanları. Şimdi siz hiç bilmiyormuş gibi ben anlatıyorum, tamam mı? Gerçi bunu hani ilkokuldan itibaren yani anlatıyorlar böyle sıra basamak basamak seviye seviye matematiği bir şekilde anlatıyorlar. Ama biz burada ne demiştik? En temel şeyleri dahi göstereceğiz. Bu elemanıdır işareti, tamam mı? Elemanıdır.
Elemanıdır. Bak bunun sağında küme, solunda ise bu kümeye ait elemanlar olacak. Anlaştık mı? Eğer şu işaretin üstüne şöyle bir çizgi atarsa bu elemanı değildir manasına gelir. Tamam mı? Ufaktan şu rasyonel sayılar kısmına giriş yaptım. Tamam mı? Biraz da kümelerden bahsetmek istiyorum. Kümeler çünkü her yerde var. Küme olmadan matematik yapılmaz. Şimdi şu ifade şurada dursun. Tamam mı? Birazcık kümelere giriş yapacağım. Şu payı payda meselesini birazcık siliyorum. Elemanıdır, eleman değildir. Bundan da bahsettim. Bu videoları böyle ileri geri oynatarak siz tabii şey yapabilirsiniz, tekrar edebilirsiniz. Videoların güzel tarafı da o. İstediğiniz konu istediğin kadar tekrar edebiliyorsun. İstediğin zaman. O yüzden ben seviyorum bu işi. Şimdi kümelerin birkaç değişik şekilde gösterim var. Kümeler genelde büyük harflerle gösterilir. Mesela A kümesi. Kümenin adını büyük harflerle gösteriyoruz. B kümesi. Burada Q oldu. Bak bu reel sayılar kümesiydi hatırlarsanız. Bak yine bunu da büyük yazdım. Büyük Z tam sayılar kümesi. Bu da büyük Q. Tamam mı? İrasyonel sayıları da I ile falan gösterirler. I ile. Daha o irrasyonel sayılara girmeyeceğiz. Ona şey yaparız. Tamam, o da büyük harfle gösteriliyor. Tamam mı? Doğal sayılar kümesi yine hakeza. Doğal sayılar kümesi. O da büyük neyle gösteriyor? Kümelerin adları büyük gösterilecek. Tamam mı? Bununla ilgili soru sorarlar mı bilmiyorum ama kümelerin adları büyük olacak. Yani bunu böyle basit temel hataları yapan üst sınıfta okuyan arkadaşlarınız da var yani. O yüzden öğrenin yani tam sağlam öğrenin. Kümenin elemanları küçük yazılır. Kümenin birkaç değişik gösterim vardır. Burada biz şu ortak özelliklerini yazarak bir küme oluşturduk. En basit size ilkokuldan beri gösterilen küme gösterim şekli. Şunları sileyim. Şöyledir. Bir Venn şeması çizersiniz. Adına A koyarsınız. Şuraya koyarsınız şöyle. Bu da B kümesi. Sonra elemanları içine yazarsınız. Tabi elemanlar küçük olur. Şöyle olur. A olur. B olur. Ve bunları nokta şeklinde yazarsınız. Bak buraya nokta C yaparsın. Veya 1, 2, 3 dersin. Nokta şuraya başına koyarsın. Nokta 3. Nokta. Kümelerle ilgili işlemler yapacağız ama şimdi bir kümeleri şey yapalım. Böyle basitçe anlatalım. Kümeleri girişte yapmış olalım. Çünkü en temelden sıfırdan anlatıyorum yani. Geçen derste tam sayılardan bahsettik. Biraz tam sayılarla işlemler falan yaptık. Şimdi biraz kümelere gireceğim. Rasyonel sayılardan bahsedeceğim vakit yeterse. Sonra reel sayılara işte geçer miyiz, geçemez miyiz tam bilmiyorum. En basit gösterimi Venn şemasıyla bu. Tabii bu kapalı olacak. Böyle benim çizimim kötü ama bir kapalı olacak. Böyle açık maçık olmayacak. Biraz düzgün çizersiniz siz. Tamam mı? Sıfırdan matematik anlatıyoruz. Elemanları da böyle nokta nokta şey koyuyoruz. Başka bir gösterimde nasıl oluyor?
Şöyle gösterebiliyoruz. Kümenin adını yazıyoruz, tamam mı? A kümesi, demin yazdığım küme. Şöyle şuna süslü parantez diyorlar. Tamam mı? Süslü parantez. Elemanları yazıyorum. Demin A kümesi neydi? A. Arada virgül koyuyorum. B virgül C şeklinde yazıyorum. Tamam mı? Kümeleri böyle, elemanları böyle teker teker aralarına virgül koyacak şekilde yazıyorum. Tamam mı? B kümesini de yazayım. B kümesi neydi hatırlarsanız? Yine süslü parantez. Bu ikinci gösterim. Yine 1, 2, 3, 4'tü sanırım. 4 tane elemanı vardı. Tek tek sayıyorsun. 1, 2, 3, 4. Bunun eleman sayısı nedir? 3'tür. Eleman sayısını da bu şekilde gösteriyoruz. S parantez A eşittir 3 şeklinde say. 1, 2, 3 elemanı var. Bunun kaç tane elemanı var? 4. O zaman bunun eleman sayısı nedir? SB'nin eleman sayısı 4. Bununla ilgili sorular sorarlar. Eleman sayısı falan fistan. Bu kümele girince birebirlik muhabbeti falan da var. Ama önce ben basitten gidiyorum. Böyle birkaç değişik kümenin gösterimlerinden, şu kümeyi verdiğime göre biraz kümeden bahsetmem lazım. Küme nedir, ne değildir? Ya küme iyi tanımlı nesneler topluluğudur. Mesela sınıfımızdaki gözlüklü öğrenciler bir kümeyi teşkil eder. Veya bahçemizdeki tavukların, işte kümesteki tavukların sayısı. Tamam mı? Ama kümeyi belirtirken böyle bir kesinlik olması lazım. Yani birine onu söylediğin zaman herkes aynı şeyi anlaması gerekiyor. Tamam mı? Tek gözlü canavarlar dediğin zaman öyle bir şey hani belki yine mantıklı bir şey oluyor. Boş kümeye tekabül ediyor. Belki tek gözlü canavar yoktur ama ne bileyim tek bacağı olan tavuk dersen olmaz. Öyle bir küme yok yani. O zaman bana boş küme de diyebilirsin. Ya sınıfımızdaki bazı öğrenciler desem bu küme olmaz. Tam bir kesinlik belirtmesi lazım. Yani oradaki nesnelerin işte özelliğini belirtmesi lazım. Mesela bu kümede şunun özelliğinden bahsettim. Şu özelliği sağlayan sayılar bize rasyonel sayıları veriyor. Mesela yine sınıfımızdaki gözlüklü öğrenciler dersek olur. Veya başka bir örnek verelim. C kümesi, tamam mı? Şu başka bir kümenin başka bir gösterimini gösteriyorum. Mesela x'lerden oluşuyor. O x'ler ki, tamam mı? O x'ler ki 2'den küçük olsunlar. Tamam mı? 2'den küçük olsunlar. O sayıların bir özelliğidir bu. 2'den küçük. Ayrıca bu x'ler tam sayı olsunlar. Elemandır tam sayı. Veya tam sayı demeyeyim, doğal sayı diyeyim. Daha güzel olur.
Şimdi öyle x'lerden oluşuyor ki, tamam mı? İki nokta öyle x'lerden oluşuyor ki bunlar iki tam sayısından daha küçükler. Ve bu x'ler aynı zamanda nedir? Doğal sayıdır. Mesela 2'den küçük doğal sayı ne var? 1 var, 0 var. O zaman C kümesinin dengi ya da eşiti ne olabilir burada? 0 ile 1 olabilir. Yani biz bunu yazdığımız zaman öyle x'lerden oluşuyor ki bu x'ler bir doğal sayı ve 2'den küçük. Kümeyi bu şekilde de şey yapabiliyoruz, tarif edebiliyoruz, gösterebiliyoruz. Yani üçüncü gösterimi de budur kümenin. Bak burada da onu yaptık. A bölü B şeklinde gösteriliyor. Öyle ki bu A'lar B'ler birer tam sayıdır. Demek rasyonel sayılar ve ayrıca buna ilave olarak B de 0 doğal sayısından veya 0 sayısından farklıdır. Tamam mı? Bu şekilde bu koşulları sağlayan sayılar bize rasyonel sayıları verecek. Kümelere de ufaktan giriş yapmış olduk. Kümelerin gösterimi, işte Venn şeması, şu liste yöntemi. Öteki de işte ortak özelliklerini söyleyerek yazdığımız küme. Ortak özelliklerini belirterek yazdığımız küme. Demek rasyonel sayılar böyle olmuş. Şimdi rasyonel sayılara geri dönelim gene. Tamam mı? Bak şu yukarıdakini silmiyorum. Şunu anlayabilmeniz için biraz kümelerden bahsettim. Tamam mı? Yani burada ne yazıyor, ne anlatıyor dememeniz için kümenin gösterimi A virgül B'lerden oluşuyor. Bu şekilde gösteriliyor. A'lar B'ler birer tam sayı olacak. Tamam mı? Bu nedir diye sormamanız için biraz kümelerden bahsettim size. Tamam mı? Şimdi demin biraz pay ve paydadan bahsetmiştim. Pay neresiydi? Yukarısı. Şurası pay oluyor. İstersen buraya yazayım ben onu. Buraya biz pay diyoruz. Biz de buraya payda diyoruz. Demin de yazmıştım bunu. Biz buraya pay ve payda diyoruz. Tamam mı? Şimdi payı paydasından küçük olan kesirlere mesela 1 bölü 2 demin yazmıştım ya. Bunlara basit kesir deniyor. Basit kesir. Basit kesirler daima birden küçüktür. Neden? Payı paydasından küçüktür. Küçük bir sayıyı büyük bir sayıya böldüğün zaman ne oluyor? Birden küçük geliyor. Öyleyse 1 bölü 2 ifadesi daima birden küçüktür. Ya basit kesirlerin hepsi aslında birden küçüktür. Tamam mı? Neden? Payı paydasından daha küçük. 1'i 2'ye bölüyorsun. Bir bütün 2'ye bölersen birden daha küçük bir şey olmuş oluyor. Tamam? Veya 2 bölü 3 de aynı şey. Yine payı paydasından küçük olduğu için birden küçük olacak. Bu sayılar eğer şu ikisi pozitif alırsan 0 ile 1 arasında olur. Negatif olabilir mi? Olabilir. Birini pozitif, birini negatif alırsan bu sefer 0 ile eksi 1 arasında bulmuş olursun.
Tamam. İstersen negatifleri geçmeden biraz daha bileşik kesirden bahsedelim. Demin yazmıştım. Bu basit kesir. Peki bileşik kesir nasıl oluyor? Bileşik kesir de şöyle, bu sefer payı paydasından büyük oluyor. Bunlar da genelde birden büyük olacaklar. Ne kadar büyük? Senin seçtiğin sayılara göre değişebilir. 100 bölü 2 desen 50 olur. Bayağı bir büyük bir şey olur. Tamam mı? Şurada pay paydadan büyük. Buna bileşik kesir de deniyor. Bir de tam sayılı kesir var. Bunu yazsam 1 tam 1 bölü 2. 3 bölü 2 1,5'tur değil mi? Mesela 1,5 ifade 1 tam 1 bölü 2 şeklinde de ifade edebilirim ben bunu. 1 tam 1 bölü 2 şeklinde ifade edebilirim. Bak bu tam kısmıdır. Bu da rasyonel kısmı. 1 tam 1 bölü 2. Mesela 3 bölü 2 nedir? 1,5'tur değil mi? 3'ün yarısı 1,5. 1,5 1 tam artı yarım diye şeklinde ifade edebilirsin. Hatta şunu şöyle de gösterir bazen. 1 artı 1 bölü 2 şeklinde de yazabiliriz bunu. Tamam mı? 1 tam 1 bölü 2. Buna da tam sayılı kesir diyorlar işte, tam sayılı. Şimdi yine şu yukarıdaki kalsın. Tamam mı? Şimdi yukarıdaki kartası kalsın. Şimdi bu şeyi çizdim. Rasyonel, şurası 0 olsun. Şurası 1 olsun. Mesela basit kesirlerin hepsi şu araya düşer mi? Yani tabi tam şuralarında pozitif seçmek koşuluyla tabi, tamam mı? A'la B birer pozitif olursa şu aralığa düşer değil mi? Negatif, biri pozitif biri negatif olursa mesela eksi 2 bölü 3, bu da hangi aralığa düşecektir? Eksi 1 ile 0 aralığına düşecektir. Onu da şöyle yapayım, adı karışmasın. Tamam mı? Biri pozitif biri. İkisi de negatif seçilirse mesela eksi 2 bölü eksi 3 dersem aynı bölme işleminde olduğu gibi bu eksiler birbirini götürecek, 2 bölü 3'e tekabül edecek. Bu aslında 2 bölü 3'e denktir. Tamam mı? Yine birden küçüktür. Şu araya tekabül edecek. Demek işaretler tersse eksi, basit kesirlerde, yani payı paydasına küçük olan kesirlerde şu aralığa düşecek. Tamam mı? İşaretler tersse işaretler aynısı bu aralığa düşecek. Basit kesirlerde. Bileşik kesirler zaten birden büyük.
Ve şöyle bir şey de var matematikte. Basit kesirlerin buraya şurak sayıları değiştirerek buraya işte milyonlarca, milyarlarca, trilyonlarca sayı yazabilirsin şu araya. Tamam mı? Trilyonlarca sayı gelir. Doğal olarak şu aralıkta bunlar sonsuz tanedir. Yani 0 ile 1 arasında sonsuz tane rasyonel sayı vardır. Tamam mı? Aklınızda bulunsun. Yani buradaki bütün boşlukları dolduruyor. Arada yine bazı boşluklar geliyor. Onları da biz irrasyonel sayılar falan filan diyeceğiz. Ama genelde reel sayılar kümesinin, bak bunun hepsi bu çizdiğim doğrunun üstündeki her nokta bir reel sayıya karşılık geliyor. Tamam mı? Biz buna reel eksen diyoruz. Her bir nokta bir tane sayıya, reel sayıya karşılık geliyor. Reel sayıların çoğunu da bu rasyonel sayılar oluşturuyor. Tamam mı? Çok yoğundur yani içerisinde. Çok yoğun. Çok yoğun. Bunu da siliyorum şimdi. Tamam mı? Şimdiye kadar biz ne gördük? Bak doğal sayılar kümesini gördük. Doğru mu? Onu yazıyorum. Sonra tam sayıları gördük. Sonra en sonunda da Q yani rasyonel sayılar kümesini gördük. Şimdi bunlar birbirinin alt kümesidir veya kapsıyordur meselesi var. Bütün doğal sayılar, bak burası önemli. Bütün doğal sayılar aynı zamanda tam sayılardır. Mesela doğal sayıları yaz. Neydi doğal sayılar? 0, 1, 2, 3, 4, 5 nereye kadar gidiyordu bunlar? Sonsuza kadar gidiyordu. Şuraya 3 tane nokta yapsanız yeterli olacaktır. Tamam mı? 3 nokta demek bu sonsuza kadar gidiyor manasına gelir. Yani şunu yazmasam da olur aslında. Sadece 3 nokta koysam bu sıfırdan başlıyor sonsuza kadar gidiyor manasına gelir. Tamam mı? 3 nokta koyduğum zaman. Ama şu da sonsuz işaretidir. Bu ne diye soracak olursanız sonsuz işaretidir. Sonsuza kadar gidiyor bu, tamam mı? Bunlar neydi? Doğal sayılar. Şimdi gel tam sayıları yaz. 0 var mı tam sayıların içerisinde? 1 tam sayı mı? 2 tam sayı mı? Buradakilerin hepsi var mı? Var. Peki tam sayılarda ekstradan eksi 1, eksi 2 ta böyle eksi sonsuza kadar gittiği yerler de vardı. Demek şu doğal sayılar kümesi tam sayılar kümesinin altında kalıyor. Yani buradaki bütün elemanların hepsi aynı zamanda Z'de var. N'nin bütün elemanları aynı zamanda Z'de var. O zaman biz bunu şöyle diyebiliriz. Doğal sayılar kümesi, tamam mı? Tam sayılar kümesinin bir alt kümesidir. Veya tam sayılar kümesi doğal sayılar kümesini kapsar. Yani basit düşün. Şimdi tam sayılar kümesi bu kümeyi kapsıyor mu? Bak şöyle bu kümeyi böyle yuvarlak içine alayım. Bunun aynısı burada var mı? Var değil mi aynısı? O zaman Z N'yi kapsar diyoruz, tamam mı? Bu da kapsama işaretidir. N Z'nin alt kümesidir veya Z N'yi kapsar diyoruz. Anlaştık?
Aynı mantıkla şimdi bütün tam sayıların aynı zamanda birer rasyonel sayı olduğunu göstereceğim. Tamam mı? Bütün tam sayılar, mesela yine şöyle sayı doğrusunu çizecek olursak ne vardı burada? 0 var, 1 var, 2 var, 3 var, 4 var. Şurada da eksi 1 var, eksi 2 var. Şimdi ben bu tam sayıda mesela 0'ın altına 1 yazsam 0 bölü 1'den 0 bölü 1'in sonucu nedir? 0'dır değil mi? Değil mi? Ya da şöyle diyeyim. Ben 0'ı nasıl, şöyle bak, 0 bir doğal sayı değil mi? Ben 0'ı nasıl ifade edebilirim? Altına 1 yazabilir miyim? 0 bölü 1 şeklinde. Sonuç değişir mi? Değişmez. Eşitlik demek sağı solu aynı demek. Değişmez. O zaman bak, şu yukarıda koşulu sağladı mı? A bir tam sayı mı? Evet. B de bir tam sayı mı? Evet. Peki B sıfırdan farklı mı? Evet. Öyleyse bu elemanıdır. Tam sayı diyebilirim. Ha. Mesela 1 için de aynısını yaparım. 1 eşittir 1 bölü 1 şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. Şurada koşul sağlıyor mu? Bir tam sayı. Bak bir tam sayı. B burada payda da tam sayı. Payda sıfırdan farklı mı? Evet, sıfırdan farklı. Öyleyse buna da ben bir ne diyebilirim? Tam sayı diyebilirim. Demek bütün doğal sayılar kümesi altına bir, bütün tam sayıların altına bir yazmak koşuluyla, ya bu zaten tam sayı, sıfırın tam sayı olduğunu biliyorum da buraya Q yazsam daha mantıklı olacak değil mi? Çünkü neye eşit oluyor? Bu şekilde A bölü B şeklinde yazdığım zaman Q'ya eşit oluyor. Yani bu neye eşit oluyor? Q tam sayısı oluyor. Pardon, özür diliyorum. Bak A bölü B şeklinde yazabildim mi ben bu sayıyı? 0 bölü 1 şeklinde yazdım. Bu koşullar sağlandı mı? Sağlandı. Öyleyse 0 bir rasyonel sayıdır. 1 bir rasyonel sayıdır. 2 için de aynısını yaparsın. 2'yi de 2 bölü 1 şeklinde yazabilir misin? Evet. Bu şuradaki koşulu sağlıyor mu? Payda sıfırdan farklı. Payda tam sayı. Payda tam sayı. O zaman bu da Q'dur. Yani bir rasyonel sayıdır. Demek bütün tam sayılar aynı zamanda rasyonel sayıdır. Tamam mı? Öyleyse ben şunu diyebilirim. Öyleyse ben şunu diyebilirim. Bütün tam sayılar aynı zamanda Q olduğu için Z tam sayılar kümesi Q rasyonel sayılar kümesinin bir alt kümesidir diyebilirim. Tamam mı? Anlaştık mı? Reel sayılara daha henüz geçmedim. Bir de ben demin şey demiştim. Bütün doğal sayılar aynı zamanda tam sayıdır. Yani N Z'nin alt kümesidir veya Z de N'yi kapsar. O zaman bu ikisini birleştirerek şöyle bir şey diyebilirim. N alt kümesidir Z'nin. O da alt kümesidir Q'nun. Bu alt küme işareti arkadaşlar.
Biraz daha boyu uzun C yaparsanız alt kümesidir. Veya tersten okursan kapsar olur. Bak gördün mü? Aşağıdan yukarı doğru çıkıyor. Z'nin içinde N'ler var. Q'nun içinde Z'ler var. Z'ler varsa N'ler de vardır. O zaman N'ler de Q'nun alt kümesidir. Yani küme gittikçe yukarı doğru büyüyor. Birbirini kapsaya kapsaya gidiyor. Önce doğal sayılar. İçinde negatif sayı olmayanlar. Değil mi? Doğal sayılar, sayma sayıları 0. Bir de bunların negatiflerini alıyorsun. Tam sayılarına ulaşıyorsun. Tam sıfıra göre simetrini alıyorsun. Bir de buradaki sayıların negatiflerini alıyorsun. Ya sıfırın negatif karşılığı yoktur. Sıfırın kendisini alıyorsun o yüzden. Ama bütün pozitif tam sayıların pozitif doğal sayıların sıfır hariç hepsinin simetrini alıyorsun. Ters işaretlisini alıyorsun. Tam sayılar kümesini oluşturuyorsun. Tamam mı? Tam sayılar kümesini şu şekilde yazıyorsun. B'yi sıfırdan farklı alacak şekilde bu şekilde yazabildiğin için aynı zamanda bütün tam sayıları paydası 1 olan bütün rasyonel sayılar tam sayı olduğu için direkt diyorsun ki Z de Q'nun alt kümesidir. Yani Q Z'yi de kapsar. Yani Q biraz daha büyük bir kümedir. İçinde Z'ler de var, N'ler de var. Böyle kapsama işaretini anladınız. Ters kapsama da nasıl olur? Ters kapsama da yani şöyle buradan yaz. Yani Q Z'yi kapsar. Z de kimi kapsar? N'yi kapsar. Dediğim gibi en sıfırdan anlatmaya çalışıyorum. Tamam mı? Hem küme yaptık hem de rasyonel sayılar yaptık. Belki bir dahaki videoda reel sayılara geçeriz veya irrasyonel sayılar yaparız. Tam bilmiyorum. Ya da kümenin özelliklerinden bahsederiz. Henüz daha karar vermedim. Belki de irrasyonel sayılara geçmeden şey yapabiliriz. İşlem önceliğinden bahsedebiliriz. Hem bir tam sayılarla ilgili tekrar etmiş oluruz. Değil mi? Tam sayıları, rasyonel sayıları veya rasyonel sayılarla ilgili toplama çıkarma işlemleri de yapabiliriz. Çünkü rasyonel sayılarına giriş yaptık ama daha problem çözmedik. Belki önce işlem önceliğini veririm. O biraz daha kolay. Ondan sonra rasyonel sayılar kümesine geri dönebilirim. Şu an bilmiyorum. Kapsama işareti böyle. Bunu ters çevirirsen kapsama oluyor. Elemanıdır, elemanı değildir meselesini işledik. Mesela A ile B tam sayıdır. Mesela şunu yazayım hadi. A ile B tam sayı ama A virgül B ama öyle olmaz. Her tam sayı aynı zamanda şeydir, rasyonel sayıdır. Yani bileceğimiz şey şu. Her doğal sayı aynı zamanda tam sayıdır. Tamam mı? Her tam sayı da aynı zamanda rasyonel sayıdır. Burada bilmemiz gereken en temel şey bu. Anlaştık mı? Yani Q daha geniş bir küme. Kümeyi giderek yukarı doğru genişletiyoruz.
Evet, bugünlük bu kadar olsun. Hem kümelerden bahsettik hem biraz rasyonel sayılardan bahsettik. Bunların birbirleri arasındaki ilişkiyi inceledik. Yani kim kimi kapsar, alt kümesi meselesini. Umarım anlaşılıyordur. Mümkün olduğunca basit anlatmaya çalışıyorum. İnşallah faydası oluyordur. Böyle sıfırdan gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz. İngilizce'de böyle yaptık. Bir 20 video çıkartmışız. Yani basit basit şeylerden bahsettik. Bir